Mutfağımdan herkese selam olsun. Hoş geldiniz mutfağıma. Arkadaşlar bugün ayran aşı çorbası yapacağım. Evvela şöyle karıştırma kabıma 2,5 su bardağı yoğurt alacağım. Evet arkadaşlar, 2,5 su bardağı yoğurt alıyorum. Su bardağı ölçüm 200 milim. 1 tatlı kaşığı tuz alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 2 su bardağı su aldım. Karıştırmaya devam ediyorum. 1,5 su bardağı haşlanmış buğday alacağım. 1 su bardağından bir parmak eksik haşlanmış nohut alıyorum. 1 tatlı kaşığı kuru nane alıyorum. Ve 1 çay kaşığı pul biber alıyorum. İyice karıştırdım. Bu aşamada 2 yemek kaşığı zeytinyağı alacağım. Ayran aşı çorbam hazır. Hemen şöyle bir kaseye almak istiyorum. Çok güzel, harika bir ayran aşı çorbası yaptık. İnşallah sizler de yapar, memnun kalırsınız. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.